Bir markete daha geldik. İrem gezmelere doyamıyor. İrem bu ne?
Panda.
Panda mı?
Evet.
Hmm, çok güzelmiş.
Şunu
Aa, o ne İrem? My Little Pony. İrem ne buldum bak sana.
yine.
<laughs> Bak bak ördek.
Sevmiyorum. Ben böyle sevmiyorum. Ben
İrem balık, Yunus balığı. İremcim koyalım, dur bir dakika. Bak ne var burada İrem, çok güzel. İrem bak. My Little Pony İremciğim. Frozen. Tut bakalım. Hmm, çok güzelmiş biliyor musun? Alalım mı İrem?
ay.
Neden?
Şimdi çok pahalı.
Oo.
Bunlara bakın.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben ne buldum?
Ne buldun?
Bak.
Hmm, İremciğim. Çekici mi?
Çay var değil mi?
İrem hadi oyuncakları tanıt bize gel.
Tamam.
İrem skuter buldu. Skuter'a mı bineceğiz şimdi İrem?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Eminsin. Hadi sür bakalım. <laughs> Devam et. Bir tane daha scooter. Dikkat et İrem. İrem dikkat et.
Biraz.
Hadi başka taraflara gidelim İremcim. Ne dersin?
Ben şey buldum ama bu ne? Ha.
O da Cindy bebek. Uçak. O bayağı büyük bir tır gibi.
Ediban bunu seviyorum.
İrem çizmelerinle takım oldu. <laughs>
Bu arada arkadaşlar, sonlarıma abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.